يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ey yerlerin ve göklerin yegane sahibi, ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden yüce Rabbimiz, istediğini istediğine veren ve istediği vakit alma güç ve kudretine sahip olan yüce Rabbimiz, asi günahkar ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, huzur-u ilahine geldik. Şu cuma vaktinde duaların kabul olunduğu, icabet olunduğu şu vakitte sana dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle, huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlerin kalplerini doğru yola ilettikten sonra bir daha saptırma, dalalete düşürme ya Rabbi. Ya Rabbi, bizler günahkar kulların olarak günahlarımızı itiraf ediyoruz, günahlarımız için tevbe ediyoruz. Tevbelerimizi nasuh tövbe olarak kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizler yine günahkar kulların olarak yalnızca senden yardım diler ve yalnızca sana ibadet ederiz. Yapmış olduğumuz ibadet-ü taatlarımızı dergâh hizmetinde kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afva fa'fu anna. Ya Rabbi, sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri ve ümmeti Muhammed'i affeyle ya Rabbi. Ya İlahel alemine ve ya Erhamer Rahimin. Okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'ten hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat Seyyid-i Kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mudahhar mücella pak ruhu şeriflerine hediye rusen vasıl eyle ya Rabbi. Ayrıca sahabe efendilerimizin, tabi'in, etba'ut tabi'in, müçtehit imamlarımızın, Hulefai Raşidinin ve bizleri bu seviyeye getiren hocalarımızdan ahirete irtihal eylemişlerinin de ruhlarına hediye eyliyorsan vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu cuma vaktinde camimize gelen bay bayan cemaatimizin gerek kendileri tarafından gerek